Ben evlenebilirim seninle. <laughs> Sadece soyadın için. Abi ben anla bak şimdi. Sadece soyadın için evlenebilirim. Şimdi ya bir de öne çıkarılanlara yanıt olarak bunu yazmış. <laughs> Teröristler dadanmış hesabı. Baksana ya. <laughs> Yayına davet etseydin. Tövbe tövbe. Orada internet yoktur ki daha da. Yani şimdi hani sadece soyadın için bile evlenirdim desem. Hani zaten yakışıklıyım yani kızların benimle zaten evlenmek istemesi normal bir şey olurdu. Ama hani sadece soyadın için derken oğlum bu altmış dokuz takipçi diye yayın başında bakarken az önce biri daha daha çıktı arkadaşlar. <laughs> Güncel olarak.